Şu elemanın biri geliyor buraya ama. Bak hıh dedi geliyor. Şimdi hıh diyeceğim. <laughs> Ananı satam. Allah çıkamıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Battlefield'ın ikinci videosunu çekiyorum. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Çamur ve kan içinde olan bölümdeydik.
My granddad fought in the Civil War.
Yani birinci bölümdeydik.
Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw.
Savaş sisinde kalmıştık biz.
New machines of war, like the tank, could some
Devam ediyoruz şimdi oradan. Nerede kalmıştık en son ya? En son bir güvercin falan olmuştuk, uçmuştuk. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet.
There's a bunker on the ridge up ahead. Looks well defended too. Those field guns could quickly ruin our day.
Ay.
You go in, clear out those guns, then we'll move up.
Evet arkadaşlar burayı çok iyi biliyorum. Burayı hiç unutamam. Çünkü burada cidden sıkıntı, gördüğünüz gibi bakın karşıda askerler falan var. Buralarda da askerler var. Şu şekilde gidelim. Ya zaten şimdi dananın kuyruğu kesinlikle kopacak. Yani başka çaremiz yok. O çamura da soktum seni. <laughs> Diğer videoda bahsetmemiştim. Arkadaşlar bu arada bakın tüfeğin üstüne dikkatli bakarsanız şöyle güneşin arkamıza alalım. Tüfeğin üstündeki çamurlar falan çok gerçekçi olmuş. Yani oyun efsane bir oyun. Şu elemanın biri geliyor buraya ama inşallah burada yoklardır. Şuralar falan bayağı sıkıntı. Buralarda çok adam var. Neyse hallederiz ya. Hepsi birbirinden salak.
Tabii ki de her zaman mermisi bol olan silahımızı alıyoruz. O zaten var. Bunu bu şekilde öldürebilirsek. X'e basınca çöküyor. Arkadaşlar C'ye bastığınız zaman da şu şekilde boş kovan atıyor. Boş kovanın amacı da yani buradaki askerlerin dikkatini çekmek. Mesela arkası dönük. Burada bekliyorsunuz. Arkadaysa onun dikkatini çekiyorsunuz. Atıyorsunuz. O bu tarafa doğru geliyor. Ve geldiği anda F'e basıp yani yakın dövüş taktiğiyle onu hemen hallediyorsunuz. Sessiz bir şekilde. Bak mesela hemen yapalım. Bak hıh dedi geliyor. Şimdi hıh diyeceğim. <laughs> Gel bakalım gel. Ben şu kütüğün arkasına geçeyim de. Sen bir bak. Geliyor aslan parçası, gelsin bakalım. Daha görmedi. O bakın dedi. Geliyor şimdi, bakın buraya doğru geliyor. Ve sessizce bunu da hallediyoruz. Ya ne kadar sessiz olursanız o kadar iyi zaten. <laughs> Oyun cidden bazen susuyorum kalıyorum, oyuna odaklanıyorum. Ne de olsa birazcık şey yapıyor, heyecan veriyor. Ya ne kadar bitirmiş olsam bile. Bomba neredeydi ya?
Ay kolum yok. Oğlum ses buradan geliyor. Allah belanı versin, kaç. Oğlum vur şunu ya. Biz tankın arkasına gidelim en iyisi. Tankı tamir etmemiz lazım aynı anda. Allah.
Will be more on the way. Look around for anything useful. Reinforcements pouring in.
Şu taraftan biz basalım en iyisi. Onu halletti o. Burada ne var? Oğlum iyi bir şey çıksın lan. Kaç mermisi var? Evet, bu silah cidden güzel vuruyor. Biliyorum bunu. Şöyle. Ya susun Allah'ın belaları. Ananı satam. Allah çıkamıyorum. Allah belanı versin. Allah. Aa, adamların yerini buldum. Hey. Bu ne lan?
Her zaman baştan temizleyerek gidin. Çünkü arkadan sıkıyorlar sonra. Burada var mı adam? Hemen bizim koca olanı tamir edelim. Tankı da unutmayın bu arada. Tankı hemen tamir etmeye bakın. Çünkü bizim görevimiz bu. Al, tamir ettik işte ya. Öldürsen şunu da. Ha tamam, onu öldürmüş, hadi go go go. Hemen basalım gene. Orayı temizleyeceğiz ya, orada fazla bir adam yok zaten ben. Onları hemen hallederiz. O tank sıkmasın bize yeter ya. Evet. Ha. Evet. Bese döneceğiz şimdi. Geliyoruz la, geliyoruz geliyoruz. Ne bağırıyorsun?
Well, that's enough fun and games for a Tuesday.
Ortalığı ben temizledim oğlum. Neyine atarını yapıyorsun bana burada ya?
Get in and drive, Edwards. Let's get out of here.
Bekle bekle. Aa, niye sıktım ben? Yanlışlıkla oldu vallahi komutanım. Zaten mermisi yok, hadi.
Let's not do that again. Come on, get in and drive.
Evet, bindik bakalım. Gidiyor bakalım gene kendi kendine. Şu anda ben kullanmıyorum. Oyun gayet güzel. Bakın gördüğünüz gibi cepheleri olsun, savaş alanlarını olsun çok güzel yapmışlar. Evet.
Best give us a Give us a
Yeah. What, Edwards, what?
So she needs new spark plugs.
Aa, bujiler gitmiş.
Check how far that village is.
Ya bu motor dizel değil mi ya? Niye buji var bu motorda?
Can you see it, son? Can you see the village?
Yes. Yes, I see it.
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there?
Hele de buradan şey bulacağız. Bu tankların bujilerini çalacağız.
Yeah. But they're not ours anymore.
Aa, işgal etmişler.
Sounds like one of our best leads is down in that village.
Bese gereken parçalar o köyde var o zaman.
All right.
Yani diyor ki hadi gidin de getirin o bujileri.
Let's go.
Hadi.
Good luck.
Bol şans.
Come over here. That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
What's it you?
Bu tankın kıpırdayacak.
You're just gonna abandon the mission, are you?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along.
If that's what you want, McManus, then just go.
Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
McManus. Yürü git oğlum.
McManus, just fucking go.
Yemiyorsa gelme oğlum. Git işte, Allah Allah. Evet, bizim adam gene yaptı yapacağını. De bu tanktan çıkarken sen niye altından çıkıyorsun yani?
So much for we're all in this together. All right, find the parts, get the tank running, don't die.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben biliyorum. Şu gördüğünüz tankların hepsinden buji alacağız. Tamam. Öncelikle şununla alabildiğimiz kadar adam alıyoruz. Şuradan ne kadar adam alırsak bize kar çünkü. Var mı başka adam? Varsa da yok demektir. Çünkü ben geliyorum aslan par. Hop var. Geliyor.
Hayır hayır hayır, ne yapıyorsun oğlum? Çok bakma, sen de benzersin. Son bir mermi kaldı lan. Yok mu lan be adam? Şu silah mermisini bitirmek istiyorum. Savaşta da mühimmatın az olduğunu da belli etmek için arkadaşlar mühimmatı bol bol vermiyorlar. Aa dur, oradan silah mı alacağız? Yo, silah neredeydi? Ha, burada. Allah'tan dolu bir tane daha Mauser bulduk. Şöyle bakıyoruz. Uzaktan bakalım. Fazla ses çıksın istemiyorum. Ya zaten burada pek şeyler bayağı aralıklı yani. Burada bakıyoruz şöyle, başka adam var mı? Olsaydı zaten gelirdi sese. Neyse biz gidelim. Amına tövbe tövbe. Kapının ağzına sıçtı gördüğünüz gibi. <laughs> Bu ne? Güzel silahmış da. Gevher 98. Bunlar Mauser arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da Mauser'in dürbünlü hali. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların ürettiği bir silahtı bu. Osmanlı mühimmatına da o sırada geldi zaten. Almanya'dan geldi bizlere. Osmanlı Devleti'ne bakın gördüğünüz gibi buradan bujiyi söktük arkadaşlar. Evet.
Nice one.
Tam isabet.
One down, three to go.
Biri gitti, 3 kaldı diyor. Daha 3 tane daha, 4 silindirli olduğu için motorumuz 3 tane daha bulacağız. Mauser'den bahsediyorduk. Mauser arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne uzun yıllar boyunca piyade tüfeği olarak kullanıldı. Ve şu şekilde göstereyim. Bu Mauser'in piyade tüfeği. Gördüğünüz gibi biz de zaten <laughs> almışız. Diğer dürbünlü olan silahımı almaya gidiyorum şimdi, bakalım. Ah. Diğer dürbünlü silahımı ben nereye bıraktım ya? Bu da Mauser'in dürbünlü hali. Bu susturuculu. Ucunda susturucu var. Bu şekilde de Mauser'in dürbünlü halinde sniper olarak kullanıyorlardı.
Gayet iyi bir silah. Gerçekte de biliyorum ben bu tüfeği. Yani güzel bir şekilde hedef alındığı zaman yani rüzgar hesabı olsun, işte uzaklığı olsun, mil hesabı olsun. Hepsini aldığınız zaman şey yapıyor. 600 metreye kadar gidiyor diye biliyorum ben. Ki gider de yani ben eminim. Çok uzun bir namlusu var. Yivli zaten namluları. Şöyle çökelim. O tek yemedi ya. Keşke. Aa. Lan oğlum kaçma bir yerinde. Allah belanı versin. O da oraya geçti bak. Ay. O değil de benim burayı yıkmışlar, haberim yok. Oğlum inşallah tank mak göndermezler lan bana. Öl pis adam. Allah. Açılın lan. Gördüğünüz gibi ve öldük. Siz olun arkadaşlar, bu oyunda <laughs> saldırmayın. Neredeyiz? Bujinin birini aldık. İkinci yerden başlattı. O buraları yıktılar zaten. Kaç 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 kaç, şöyle görmeden ben bir şuraya geçeyim. Bunları sessiz halledeceğim. Bunun da mermisi kalmamış ya. Şurada adam var mı? Ha, diğer tüfek olsaydı Mauser'in, diğer sniper bu değil de diğeri olsaydı bunları rahatlıkla alırdım ben de. Bu biraz çok vurmuyor.
Benim bomba şeysim vardı ya. Allah belanı versin. Bu nasıl bir silah, sıkmıyor. Allah nereden? Ay gene öldük ya. Of. Biz burayı nasıl geçiyorduk ya? Aa, güzel saklanmamız lazım bizim ya. Ekipmanını göreve uygun seç diyor. Geri zekalı düşmanlar burada işte. Hurdalardan yedek buji buluyoruz. Görevimiz bu. Bunu ezberledik artık. Evet. Buralar bizimdi. Buraları almışlar. Biz buraya yani oradaki sınırları aşıp, zorlukları aşıp tankla biz buraya gelecektik. Aslında buradaki tanklar filan da bizim. Ama düşman işgal ettiği için artık bizim değil. Bura nere lan? Aa, burada silah işareti var. Hop, asker var orada. Kafana gömçürsen bir tane kimsenin haberi olmaz da. Senin için mermi harcamaya gerek yok.
Allah. İkiniz birden şüphelenmeseydiniz iyiydi. Mermiyi atmasaydım keşke. Vallahi ya köpek gibiler ya, bunlar neymiş böyle? Ama benim silahım yok, haksızlık. Bomba yok. Ay. O değil de biz o kadar bombaya oturtturuyorlar bizi. Biz hiç ölmüyoruz. Oğlum bura nere kapkaranlık? Arkadan sıkıyormuş Allah'ın bela. Şu Mauser hepsine bedel ya, o silahların hepsi yemin ediyorum mısır patlatıyor. Bu bir tane gömçürüyor, adamlar ölüyor. O yüzden Mauser'i seviyorum yani. Kullanış açısından da güzel. Ve galiba burayı temizledik. Aa, inşallah temizlemişizdir ya. Temizledik değil mi? Motoru bulduk. Al baba.
Halfway there.
Evet. Yarısını hallettik görevin. Evet arkadaşlar, Battlefield'daki ikinci videomuzun sonuna geldik. Devamı gelecek. Bu bölümde de arkadaşlar tankımız bozuldu. Tankımız bozuldu. Tankımızın motor bujileri yani bozuldu. Motora bujileri aradık. Diğer iki bujiyi de bulacağız inşallah. <laughs> Onları da bulacağız ve videosunu çekeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aşağıda Kepce kanalımın linkini koyacağım. Abone olun ve takipte kalın. Orada da güzel videolarım var. Gitgide ailemiz büyüyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.